Haziran ayı skolyoz farkındalık ayı olarak geçiyor ve skolyoz rahatsızlığının ne olduğu ve nasıl tedavi edilebileceği konusunda vatandaşların bilinçlenmesi amaçlanıyor. Skolyoz farkındalık ayı için ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Yunus Uysal güncel programında açıklamalarda bulundu.
on derecenin altındaki eğrilik fizyolojik bir eğrilik. Kesinlikle hiçbir tedavi gerektirmiyor. on derecenin üzerindeki eğrilikler tanım olarak skolyoz tanımı içerisine giriyor. on ila yirmi beş derecesi, derece arasındaki eğrilikleri biz genellikle sadece egzersiz vererek takip ediyoruz. yirmi beş derecenin üzerindeki eğrilikler, yani yirmi beş ile kırk beş derece arasındaki eğrilikler e, egzersizle beraber aynı zamanda korse veya ortez kullanımını da beraberinde getiriyor. E, kırk beş derecenin üzerindeki eğrilikler de artık cerrahi sınıra giriyor.
Operatör doktor Uysal, skolyoz için ailelere çağrıda bulundu.
In order to understand scoliosis
Çocuğun omuzunda bir asimetri varsa, omuzun biri düşük, biri yukarıda veya ayakta durduğunda ve kollarını iki tarafa sarkıttığında e, kolla gövde arasındaki boşlukta bir asimetri varsa, sırtı asimetrik duruyorsa, yani sırtının bir tarafı yüksekte bir tarafı alçakta duruyorsa, bunlar skolyoz için e, anne, anne ve babada şüphe uyandırması gereken durumlar.
Skolyoz rahatsızlığında tedavi sürecini anlattı operatör doktor Uysal.
and nurse
yirmi beş dereceye kadar olan, yani on ile yirmi beş derece arasındaki olan bölümde bu <clears throat> bahsettiğimiz egzersiz tedavisini ekstra bir de e, ortez tedavisi eklemek gerekir. Çocuğa özel hazırlanmış, eğrilik tipine özel olarak hazırlanmış bir korse. E, bu skolyozda eğer kırk beş derecenin üzerinde bir eğrilik varsa, bu kırk beş derecenin üzerindeki eğrilik ilerleyen dönemlerde kemik olgunluğu tamamlansa bile bu eğriliğin ilerleme potansiyeli vardır anlamına gelir. kırk beş derecenin üzerine çıkıldığında kemik matüritesi tamamlandıktan sonra da eğriliğin ilerleme potansiyeli var.
Devam edebilir.
Bu yüzden kırk beş derecenin üzerinde cerrahi tedavi öneriyoruz.